Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle, izleyicilerle beraber vs atıyoruz. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet. Şimdi biz 3 kişiyiz. Arda ve Bediran karşıda. Hep uzun video istiyordunuz. Buyurun abi, size yaklaşık 15 dakikalık video, iyi seyirler. Bu arada DLive üzerinden beni takip etmeyi unutmayın. Şurada çıkıyor. Her akşam saat 9.30'da yayındayız. İyi seyirler. Bunun avradını gelmiş bile adam üstüne. Bu arada arkadaşlar videoyu benim solda abone olmasa benim aşağıya yorum atmayı unutmayın. Çıkan Instagram hesabımı takip ederseniz sevinirim. Bak gelmiş hemen vuruyor, hemen vuruyor. Bak hemen vuruyor.
Abi 3 kişi var arkada.
Arkada 3 varmış. Alt tünel koşuyor. Alt tünel var arkadaşlar, öldü biri. Arkadaş amına koyayım, 2 kişi arkada, 2 kişi arkada.
Abi 2 kişi arkada.
Kur kanka kur. Gel lan. Senin işin bitti, gel. Bak tam şura. Zım. Biri sağda, sağda, sağda.
Onu da gitti.
Geldi.
Oyunda bak abi tünelde.
Aa öldüm. Hadi lan, al onu, al onu. Helal.
Helal be.
İşte bak 5 v 3 aldık. 5 v 3. Utanın lan. Bakın beyler, taktik.
Abi şimdi gaza gelmesinler ama.
Yok yok. Taktik veriyorum arkadaşlar. Long.
Abi B'ye gidin.
Fake fake.
B'ye gidin.
Long long.
1 B var. Hatta B yok sanırım ama şimdi geçecekler.
Long. Koşun long abi. Bayağı koşun. Hızlı hızlı koşun.
Ben short duruyorum.
Gir.
Koştular beyler şu an.
Gir abi. Gel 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 gel. Long boş, long boş. Long bayağı boş.
Smoke atıyorum Silki'ye.
Girdim. Kapı arkası öldü arkadaşlar.
Helal. Arkada.
Arkada. Amına koyayım.
Ay
Bir vefat verdik arkadaşlar.
ben abi.
Şehit verdik. Mid var. Bayağı mid var. Evet arkadaşlar.
Tamam.
Oo, easy.
Oha.
Yarrağı yedik arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Abi ilk elin günah olmaz. Sıkıntı yok.
İlk el mi? İkinci el amına koyayım.
İkinci.
Yani ilk vermemiz.
Ha, okey.
<laughs>
İzleyin şimdi. AWP çektim.
Abi bomba var mı?
Var.
Bomba var mı? Var tabi.
Göstermeyin lan.
Ben çektim ya.
Harcayacaklar şimdi.
Biler long geçti. Bak bir tane tam B'ye döndü. Long'a geri döndü. Dikkat.
Geldi abi solda biri.
Short gelecek net.
Solda mı?
Evet. Yani ileride.
Smoke geldi. Yarrak, hiçbir şey göremiyoruz amına koyayım. Aa sıkıyor. Onu da avradın.
Baksana. Benim normal bölüşüm yok ki.
Vallahi yok.
Short.
Oğlum arkadan rushlarsa bunlar.
Aa.
Abi bence rushlıyorlar.
<gasps> Bu ne amına koyayım? Short'a giren arkadaşlar. Dönün dönün, orada değilim ben. <laughs> Ölüyordum amına koyayım. Bomba bendeymiş. Gideyim bari A'ya. Abi sen buradan geçeceksin. Aha bak geçti.
Göstermiyor.
Sen kahin olabilir misin abi?
Göster hadi. Abiler çok korkunç ya.
Rex'i şimdi kapatır mısın?
Çok korkunç ya.
Bence solunda abi.
Ananı avradını. Öldü biri.
Tamam.
Bak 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 izle. Short short short. Aynen bak yedim şu an kanka.
Uy.
Site'da var.
Kurdum bombamı. Free abi, long'dayım amına koyayım. O bu oğlum pingi ne böyle?
Aha.
Senin pingine sokayım ya.
Bir şey değil.
Tamam başlıyorum artık, yeter ya.
Bu, gördünüz arkadaşlar, hileyi gördünüz.
Abi başlayın artık.
Hı.
Adam kendine ping vermiş oynuyor.
Aynen, fiş çekiyor adam, fiş. Beyler takip edin bu sefer B B B B.
Tünelden mi?
Ha.
Yoksa mı tamam.
Tünelden tünelden gel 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 gel. Shift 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 shift.
Abi <laughs> keşke önceden deseydin.
Hı. Site var, site var, site var, site var. Site var.
İnşallah AWP değildir. Vurdum abi 26.
Atacağınız smoke'a sokayım.
Girdi.
Öldü arkadaşlar. Kuru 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 kuru. Çabuk kurun, çabuk kurun. CT dikkat.
Ya baksana ben yine smoke arkası öldüm.
Ya amına koyayım senin ya.
Görüyordum hacı ben seni ya.
Hileyi belli ettik ya.
CT. Biri öldü. Biri daha var. Biri daha öldü.
Short geldi.
Oh.
Ha, ölmedi.
Short abi. Abi sen nesin böyle?
Live. Easy. Beyler bak, bizde üçlü biter, haberiniz olsun.
Hayda biz kaçta?
Sizinki 10'da falan büyük ihtimalle ya.
İyi tamam.
Şimdi 3 olacak kazanacak öyle demek.
Aha.
AB var mı abi?
B yok, B yok, B 0. Gir gir gir, B gir. Çabuk hızlı B gir.
Ben giriyorum.
Hızlı gir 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 gir, hızlı B gir.
Girdim.
Çok güzel abi, bomboş ora.
Geldiler geldiler.
Girdim abi.
Mid var, mid var. Öldü mid.
Flash attım gel.
Mid öldü.
Sola ve HP. Helal.
Easy beyler. CT var.
Bizim takıma baksanıza, harita dolaşıyor bizim takım.
CT var.
Bomba bana değdi.
Arkan geldi. Süleyman.
Süleyman Çakır arkandayım. <laughs> Oğlum o adamı 20 kere vuramadım amına koyayım ama.
Middeydi biri ya.
<laughs>
O adam tünel smoke arkası vurayım mı?
Ya siktir git, tünelde değildir ki adam amına koyayım. İşi gücü yok, tünelden mi gelecek?
Evet.
%100 bak midden gelecek bu adam. Alt tünel falan. %100. Aa, üst tünelmiş.
Abi B giriyorum hemen.
B'ye flash attım.
Tamam.
Gir B, bayağı clear, bayağı clear, bayağı bayağı. Bayağı clear B.
Girdim abi.
Kar dikkat.
İki kişi, iki kişi kar.
Yaş.
İki kar mı?
Evet.
O bombayla.
Oo, nice. Go go gir.
Tamam, ama ikisine de vurmuşum.
Side'e dikkat edin abi. Aa, side var, side var. Çok güzel. Arkaya dikkat et, ne olur ne olmaz. Giriyorum abi. Sal bana.
CT'de abi.
Easy.
Uy, ISO.
Oy, nice. Kurdum. Nice. Bitti.
Short gelecek abi.
%100 short bak. %1 milyon.
Evet evet. Bak shift basıyor. Değilmiş.
Easy.
Güzel ya.
Abi başlayalım artık hadi ya.
Çok iyi abi. B gir abi, çok güzel.
Ben giriyorum. Shift abi.
Gir be. Çok iyi abi.
12 canım kaldı abi.
Tamam gir, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ölmezsin abi, hiç sıkıntı yok.
Smoke atıyorum.
Longa şey, kara dikkat, kara bomba attım. Tamam, kar clear. CT gelecek. %1 milyon bak, ben çok eminim adım gibi. Ay yanıyorum. Long CT boş. Gir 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 gir. CT boş. Oo nice.
Bedirhan abi. Sen nesin abi böyle ya?
Short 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 short. Vurdu biri.
Aa short, ikisi de short.
İki short. Okey.
Öbürkü de short.
Güzel info. Aha öleceğim. Easy abi.
Herkes şu an tryhard oldu.
Easy.
<laughs> Bak sen 5'e 3 yeniyoruz.
Nice job be.
Hamza abi taşımacılık.
Aynen abi. Her zaman. Her zaman.
Ben de bir AWP alayım bari. İkisi kaldı.
Yoldaşlarda da böyle oynasam şu an Global'in iki üstü falandım.
Evet. Çift globaldim.
Aynen öyle. Bak bir size smoke taktiği göstereyim arkadaşlar. Şuraya geliyorsunuz. Tam şuraya bak. Yok şu ön müydü? Şuraya atıyorsunuz, bitti.
Bir tarayayım ben.
B taktiğim abi.
Amına koyayım long. Öldü long. Amına koyayım, altıma sıçtım Süleyman Çakır.
Ben giriyorum abi. Ben önden girerim gel.
Gel abi gel. Gel abi.
Allah!
<laughs> Helal lan. Amına koyayım.
Allah!
Aha oğlum. Ne yapmış bunlar?
Helal kanka.
Önlü arkalı amına koyayım.
Allah!
Oo.
Baksana Bediran. Baksana.
Abi altıma sıçtım.
Şey de yemezsin ya bıçakta.
Aynı taktik aynı.
Aynı taktik.
Abi benim kalbim şu an atıyor ya. Yani hızlı.
Niye?
Korktum abi. Adam bir anda soldan tarayarak çıktı.
Attığın flash'ı yemedik. Mid'deki arkadaş.
Ya
Global taktik.
Beyler B bomboş, B bomboş. Koş B'ye, koş B'ye. B bomboş. Koşun. Çabuk. Bak %100 biri dönüyor ama koşun, bomboştur.
Saldım ben longu.
Beyler bayağı boş, bayağı bomboş bura. Aa CT var, CT var bir tane. Kırıyorum. CT var bir tane.
adam
Tamam nice. Çok iyi be abi. Easy. Bu kadar basit.
CT öldü abi.
CT öldü, güzel.
Arkaladım.
Ben şeye bakıyorum.
Mid var. O da öldü.
Tünele bakıyorum.
Abi nasıl çaldın o killimi ya?
<laughs>
Tünele bakıyorum. Tünele bakıyorum. Tünel var, tünel var. İki tünel. 2 2 2. Biri öldü. Giriyor.
Arkaladım abi.
Tamamdır.
Helal.
Rushlasanız amına.
Helal.
Nice job. Bu kadar basit.
Nice. Dramın.
Biz 15'te falan mı bitsek abi ya böyle sanki?
Ya kolay işte de yapacak bir şey yok abi. Yapacak hiçbir şey yok. Şöyle bir
Ben
Hacı ama
flash.
bekliyorum o zaman.
Kimse smoke atmıyor ama.
Ben B'ye girdim.
Gel abi, çok iyi be bayağı boş be.
Boş boş.
Atacağın flash'ı sikeyim. Aa, adam şey çıkıyor, şey çıkıyor.
Kardık.
Yukarı çıkıyor.
Tamam tamam.
CT, I long, I pit. Ne pit amına koyayım ya.
Ne diyor?
Side, side.
<laughs> Başka yer kalmadı abi.
Adam geldi. Amına side var, side var, side var.
Evet.
Side amına koyayım, o adamı iki kişi öldünüz ya. Sizin aklınızı tüküreyim ha.
Ben bir kişi öldüm. O başka birini öldü.
Ya.
O sapa bak.
Ah! Ah! Dur! Dur!
Allah Allah Allah.
Ya hayır hayır dur. Bak.
Bir canı var. Öldü o.
Öldü adam. <gasps> Lan hala mı ölmedin?
Çok.
Oh!
Eyvah!
İyi.
Ya Hamza bıçak yemezsin ya.
Rezillik, rezillik ya.
Buralar
Rezillik ha.
Abi bıçak da.
karışır. Buralar karışır bu arada.
Abi kolay ya.
Harbi rezillik.
Bir şey yemez.
Bıçak da yemezsin.
İki mi oldu?
2, 4.
Ben hiç ölmedim arkadaşlar. Bana atacak adam daha doğmamış. Uf Hamza abi.
Boom.
İkili.
İkili.
Abi attım flash B'ye.
Adam long'da beyler.
Oo.
Abi vurayım mı?
Vur lan. Helal be.
Allah.
Bir daha. Helal be.
Aa.
Bir daha. Sağa dikkat.
Vuracağım abi sakin.
Sola dikkat gerizekalı. Mal.
Ben sağa geçti diye gördüm.
Lan manyak mısın? Soldaydı adam.
Benim gözler sıkıntılı abi biliyor musun? Arkanda bıçak yiyeceğim.
Abla şu kapıyı kapatır mısın?
Ah!
Ha? Şu. Videodayım çünkü.
Abi adamlar çeviriyor, hadi alalım ya.
Çevirdik ya. Net bizde bu.
O zaman seri B yapıyor muyuz? Hamza abi.
Seri B abi. Bayağı seri olun ama.
Evet evet.
Yani.
Ben niye? Ben niye longa
Baksana.
Oo, B
gittim ya, karıştırdım.
Ya salak, niye longa gidiyorsun amına koyayım ya? Oğlum long yok, long bitti unut.
Ben fake atacağım sandım. Fake atacak sandım.
Ya işte birader o fake make kalmadı, bitti o iş. O işler bitti.
Ama artık o yok.
Aynen unut artık unut. Öyle biri yok. Gir! Çabuk!
Girdik abi, girdirttik.
Girdirttik. Oh!
O aslana bak.
Oh!
Oy 89 yedi biri.
Lan ben öldüm.
Sahip geldi.
Site var, site var, site var.
89 lan şey.
Öldü. Gel koy.
Abi canı çok az hadi.
Arkadaşlar bombayı ölüyorum, bir bombayı ölüyorum, bir bombayı çık!
Üçümüz de ölürüz abi. İnan tek sen değilsin.
Tamam.
Yalnız değilsin.
Çok iyi abi. Öldü biri.
Aa, <laughs> öldü.
Yanarak öldü. Short, short, son short. Abi çok dikkatliyim.
Vurdum abi.
Vurdu mu bir kere? Tamam sal bana.
26 vurdum.
Sal bana, tamam uzaklaş. Ace atayım, ace atayım, sal.
Yaktım arkasını.
Sal ace atayım.
Tamam abi. Pustum.
Bak short'a gel arkadaş. Ben söylüyorum, arabadayım. Unutma onu. Arabaya bak direkt.
Vurmadım abi hadi.
Oh oh öleceğim öleceğim öleceğim. Helal.
Vurdum abi.
Canı 11 ya.
Short'a şey attım, yanıcı.
Long geldi o adam.
Long long long.
Hissettim.
%100 long. Çok eminim.
Blue arkasına pusuyor şu an.
Çok eminim long olduğuna dair.
<laughs> Hayır, öleceğim.
Öldü öldü öldü.
Ya. Abi. Oto oto.
Ya oto düştü, oto düştü. Dön al otoyu ya. Amına koyayım. Beyler son iki roundumuz kaldı bizim.
Baksana adam pompalılı.
Ne olacak bu iş hale?
Tam bitti oyun ya.
Bitti, easy, aynen öyle.
Biz alacağız yani.
Abi B boş. Gerçekten B boş.
B bayağı boş. Gir, koş, koş, B koş.
Şimdi bir 70.
Bayağı koşun abi B'ye.
Aa, ikisine de vurdum abi. İkisi de low.
Koş B'ye, B'ye koş.
Tamam abi geliyorum. Girin siz önden.
Koş B'ye abi.
İkisi low HP bu arada. Açarız rahat. Baksana adam nereye pusmuş pompalıyla.
Site dikkat edin her türlü. Ne olur ne olmaz. Ananı, site geldi. Site.
Evet.
Site'dan geldi bu bombalar.
City var.
Körüm.
Site'dan geldi. Nice abi. City var, City var.
Sakinli.
Geldim abi.
City öldüm arkadaşlar. Sağda. Şeye geçti. Sağ tarafa geçti. Bak Arda sağ tarafta.
Aa, abi.
Helal be. Sağ tarafa dikkat Arda.
Bir kişi daha var. Öldü mü şu?
Arda. Arda. Senin amına koyayım.
Ay göremedim.
Aa, City City City.
53.
Aa!
Helal be.
Abi İso'nun main'i.
Abi söylüyorum sağda diye kardeşim.
Abi biliyorum da.
Yarrak gibi sola bakıyorsun ya.
Hayır sola bakmadım abi.
Easy.
Kolay bu arada.
Nasıl sola bak? Kolaymış. İzleyin oğlum siz. Bittiniz oğlum bu saatten sonra. Beyler koşun A'ya. Baya baya A'ya koşun ya.
Geldim.
Bu sefer çok ciddiyim.
Long değil mi? Tamam.
Aynen öyle. A.
Geldik geldik oyunu aldık.
Short'tan A.
Öldü arkadaşlar bir arkadaş.
Anladım yine.
CT var yine. CT'den geldi.
Aa side var.
Evet arkadaşlar, yarrağı yedik. B'de bir kişi var. Onu gördüm. Haberiniz olsun. Bir veya iki. Onu gördüm. Haberiniz olsun.
Bakmayalım istersen.
Bakmayın abi. Hiç hiç hiç.
Gelir ama bakma.
Bakmanıza bile gerek yok. Kalın abi, kalın.
Long'dan biri başlıyor galiba.
Öldü bir arkadaşlar CT.
Abiler. Bedirhan abiler. Biz long geliyoruz.
Arkadaşlar ölüyorum.
Oha! Zıplayarak vurdu.
Oho!
Helal.
CT. CT, CT, CT.
Aa nasıl dönmedi? Helal Hamza abi.
CT öldü.
Bedirhan abi kur.
Diğer nerede?
Aa long. Ay pardon.
Ölme ona, ölme ona.
Ah!
Hamza abi aldım ya.
Windows.
Helal be.
Easy. 9 8. Son el arkadaşlar bak. Eğer siz 9-9 yaparsanız şey oluyor.
Evet.
Uzuyor 11'e.
Uzuyor mu?
11 oldu.
Aynen öyle.
Face it. Misali.
Faceit misal, aynen öyle. Ver yine aynı, yine aynı taktik. Mide koşun.
Bu sefer ben short'tan giriyorum.
Koşun mide, koşun mide. Herkes mide, herkes.
Tamam. Mid to be.
Oho! Adam var, adam var. Long'da adam var. Oğlum adam bomba artı mermiye de ölmedi. Alın o adamı. O adamı aldık mı iş bitti. Tamam, CT smokladım.
Adam sola geçti abi.
CT smokladım abi, bitti.
Benim canım az.
<gasps> Atacağınız flash'ı sikeyim, tamam mı?
Baksana flash'a.
Onunu sikeyim. Onunu sikeyim.
Hamza abi iyi açtın ha.
No scope attım. Allah belamı versin, no scope attım.
Hamza abi iyi açtın ha.
Aynen öyle abi.
Global adam global.
Adam globalim, hiç saygı sevgi kalmamış. Short, short geliyor.
Al işte.
Bence long da var.
Long da bak, long da bak. Her yere bakın ama 3 kişiyiz
Tamam ben.
Katır kutur yürü öyle, tamam.
herkes. Adam yarrak gibi yürüdü CT.
Katır. <laughs> Oho.
<laughs> Yarrak gibi yürüdü. Kim o?
Hiçbir şey yok.
Süleyman. Hiçbir şey basma amına koyayım. Yarrak gibi yürüdü.
Süleyman.
Beyler bıçak bıçak bıçak. CT.
Ya gelin lan.
Hadi bu çek
Ya bu
Gel gel gel.
P90'ı, gurur yapma, gurur yapma.
Gel gel.
Ha, öyle bir şey yok. Öyle easy.
Al işte ya.
Bu kadar arkadaşlar.
Easy.
Çekecek. Geldi be, tünel geldi.
Tamam.
Bir tane CT var arkadaşlar.
Ha helal.
O açmış hileyi söylüyor böyle.
Bir tane B var. Onu biliyorum. Oğlum bildiğim şeyleri söylüyorum. Hop. Zeng.
Ya.
Şu an B door var.
Aga bakma.
Bakma.
<laughs> B door var.
Bakma. Lag'ı açtı, lag'ı açtı. <laughs>
<laughs>
Adam ses kasıyor abi.
Lag vs.
Adam lag'ı açtı bu arada. Easy. %100 emeğimle, emeğim.
Ses kas.
Abi 13 uzar.
Emek var oğlum, emek.
Bilek bilek.
13'e uzar mı? Oha amına koyayım.
13 uzuyor, 13 uzuyor abi.
Yeter yeter.
12 uzadı. Hileden dolayı iki tane el gitti yani şuradan.
Ya hadi hadi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Öyle.
Gelen herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki izleyici videosunda Discord'umuza gelip katılabilirsiniz. Oraya rastgele bir anda everyone atıp şey yapıyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın.